Charlie Hebdo, Fransa'da türünün tek örneği olan bir hiciv dergisi. Politikası ise hiçbir konuda provokasyondan kaçınmama. Özgürlükçü bir geleneği ve iğneleyici yapısıyla siyasi derginin editoryal çizgisi aşırı solcu fikirleri savunuyor. Yöneticileri geçmişte olduğu gibi bugün de her şeyi yazmaya ve yayınlamaya hakları olduğunu düşünüyor. Zira onlara göre ifade özgürlüğü Fransa'da kutsal bir yapıya sahip.
On ne peut pas caricaturer Mahomet en France. Si, évidemment qu'on peut caricaturer Mahomet.
Muhammed'in Fransa'da karikatürünü çizemez miyiz?
On peut caricaturer tout le monde en France, et je ne reproche pas à un musulman de ne pas rigoler à nos dessins, mais qui vienne pas nous dire
Hayır, tabii ki çizebiliriz. Fransa'da herkesi çizebiliriz. Bir Müslümanın desenlerimize gülmemesini eleştiremeyiz ama bize gelip de hangi yasalara uymamız gerektiğini söylememeli. Ben Fransız yasalarına göre yaşıyorum, Kur'an'a göre değil.
sous quelle loi il faut qu'on vive. Je vis sous la loi française, je ne vis pas sous la loi coranique.
Derginin genel yayın yönetmeni Stephane Charbonnier'ye göre her şeye en azından teoride gülünebilmeli.
Bonjour. Le seul sujet qui pose problème visiblement, c'est quand on parle de l'islam radical.
Görünüşe göre sorun çıkaran tek nokta radikal İslam'dan bahsettiğimizde ortaya çıkıyor.
Quand on attaque très violemment l'extrême droite catholique, personne n'en parle dans les journaux.
Katolik aşırı sağa saldırdığımızda kimse gazetelerde bundan bahsetmiyor.
Et on n'a pas le droit de rigoler des intégristes musulmans.
Ama Müslüman kökten dincilerle dalga geçme hakkımız bulunmuyor. Yani işte bu yeni kurala ayak uydurmamız gerekli ama biz buna uymayacağız.
Voilà, c'est une nouvelle règle qu'il va falloir s'inscrire, mais enfin, on la respectera pas.
Geçtiğimiz sene dergi Tunus'ta Ennahda Partisi'nin seçimlerden zaferle çıkışını haftalık Charlie anlamına gelen adını haftalık şeriat olarak değiştirerek kutladı. Fakat ardından binası ateşe verildi, internet sitesi çökertildi. Charlie Hebdo köklerini 60'lı yıllara damgasını vuran diğer bir hiciv dergisi Harakiri'den alıyor. Kurucuları dergilerini aptal ve kötü olarak tanımlıyordu. Harakiri 1970'e kadar birçok defa yasaklandı. Fakat General de Gaulle'ün ölümüyle ilgili basılan karikatürler bardağı taşıran son damla oldu. Derginin kapısına kilit vuruldu, kısa sürede Harakiri'nin yerini Charlie Hebdo aldı. Bu tarihten itibaren dergi provokatif çizgisinden asla ödün vermedi. Dergi hakkında sayısız dava açıldı. Davacıların başında Katolik Kilisesi bulunuyordu. Fakat Charlie Hebdo her tür inanca hicivde bulunmaya devam etti. Karikatürler yoluyla yöneltilen eleştiriler türlerinin en ağırlarındandı. Peki Hz. Muhammed'i aşağıladığı gerekçesiyle tüm dünyayı karıştıran bir filmin ardından ateşe körükle gitmek gerçekten gerekli miydi? Derginin bunu yapmasında ticari kaygılar bulunuyor mu? Bu sorular şimdilik yanıtlanmadı ama kesin olan şu ki 50 yıldır dergi provoke etmeye asla ara vermedi.